Başkanım, Milli Muharip Uçağın bugün ismi açıklanacak mı? Hem Milli Muharip Uçak projesini hem de önemini bir kez de sizden dinleyebilir miyiz efendim?
Milli Muharip Uçak aslında havacılıktaki şu anda en iddialı projelerimizden birisi. Malum 5. nesil savaş uçağı yapmakla ilgili dünyada çok az ülke bu konuda kolları sıvamış durumda ve onun sebebi de şu. Yani bu uçağın kendi içinde belli iddiaları var. Çevikliği olsun, üstleneceği roller, ayrıca radar görünmezlik ve aslında uçan bir bilgisayar ve aslında uçan bir akıllı sistemden bahsediyoruz. Ne kadar fazla akıl koyduğunuz, ne kadar fazla erken uyarı ve görünmezlik sağladığınız önemli. O da çok geniş ölçüde teknolojiler gerektiriyor. Bunların da hiçbirisini dünyada size hiç kimse vermez. O açıdan hepsini böyle dantel dokur gibi adım adım kendi yerli sanayimizde yapmak durumundayız. O açıdan da her sistemi böyle dokuya dokuya gidiyoruz. İnşallah adını da bugün Sayın Cumhurbaşkanımız koyacaklar.
Peki burada bugün Milli Muharip Uçak haricinde Hürjet, Atak 2, Anka 3'ü de görüyoruz. Türk savunma sanayisinin hava araçlarında geldiği bu başarılı konumu bir kez de sizden yine dinleyebilir miyiz?
Tabii bu başarı bugünün meselesi değil. Cumhuriyetimizin 100. yılından hedeflediğimizde havacılık alanında oluşan coşku, teknofestlerle oluşan özgüven meselesi, geleceğe yönelik, istikbale yönelik iddialı adımlar SİHA'larımızla beraber şu anda insanlı platformlarımızın da artık görücüye çıktığını ve bu konuda da çok iddialı bir 10 yıl beklediğimizi söyleyebiliriz.
Peki son olarak Anka 3'ün kanat altında Süper Şimşek, som j gibi ürünler görüyoruz. Anka 3 hava kuvvetlerimize neler katacak? Anka 3 nasıl bir platform olacak? Yakında da onu da göreceğiz bu arada.
Anka işte yakında uçuşu olacak. Tabii deep penetration dediğimiz, yani derinlere girebilme, görünmeden biraz daha görünmezliğin artırılması, uzun mesafe vuruş kabiliyetleri, bunların hepsi birden Anka 3'te olacak inşallah. Kızılelma'da olduğu gibi.